Merhaba arkadaşlar. Ceza İnfaz Katipliği dersimizin 3. modülünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen hafta biz bunları görmüştük. Neler görmüştük onları hatırlatacağım. Daha sonra da kaldığımız yerden devam edip inşallah sınava kadar sorumlu olduğunuz yerleri bitireceğiz arkadaşlar. İlk önce modülümüzün adı neydi, konumuz neydi ona bir bakalım. Yakalama ve yakalamayı kaldırma işlemleri. Burada neler görmüştük? Yakalama kararı, evrak işlemlerini gördük. Bazı önemli hususlar vardı. Bunlara değinmiştim. Merak edenler diğer videodan izleyebilirler. Yine bu konuları tekrar. Yakalayan şahsın herhangi bir kişi olması durumunda ya da kolluk görevlisi olması durumunda şikayete bağlı suçlarda yakalama nasıl yapılır? Yakalama emri düzenlenirse neler yapılması gerekir? İşte bir olay yeri olduğunda neler yapılır? Ya da bazen mahkemelerin zorla getirme talebi olduğunda neler yapılır? İşte polisin yetkileri nelerdir? Ve Einstein'ın sözüne de bakmıştık. Daha sonra yakalamadan sonraki işlemlere baktık. Yani bir kişi yakalandıktan sonra neler yapılması gerekir? Onlara baktık. Eğer kişinin yaşı 12'den küçükse ve 12 yaşı da dahil olmak üzere 12'den küçükse ne gibi işlemler yapılır? 12'den büyük ancak 18 yaşını doldurmamışsa ne gibi işlemler yapılır? Onlara baktık arkadaşlar. Çocuklarla ilgili kısımdı. Ve en sonunda yakınlarına haber verme ile sağlık kontrolünü anlattık. Dersi bitirmiştik arkadaşlar. Kaldığımız yer burasıydı. Cumhuriyet Savcısı, Cumhuriyet Başsavcısı ve hakimin rolü. Yani bir yakalama işleminde bu arkadaşların ne gibi rolleri varmış onlara bakacağız arkadaşlar. İlk önce Cumhuriyet Başsavcısının yapacağı işlemler listelenmiş. Hapis cezasını içeren kesinleşmiş mahkumiyet kararları mahkemece hangi hükümlü ve hangi cezanın infazına ilişkin olduğu açıkça belirtilmek suretiyle Cumhuriyet Başsavcılığına verilir. Cumhuriyet Başsavcılığınca itiraz defterine kaydedilen ilamdaki, yani burada ilam dediğim şey mahkeme kararı, cezanın süresi gözetilerek hükümlü hakkında çağrı kağıdı ya da yakalama emri çıkarılır. Çağrı kağıdı hükümlüde gösterilen adrese tebliğ edilir. Yani bir kişi hakkında mahkeme tarafından böyle bir yakalama emri çıkartılmış, yani işte atıyorum cezası 3 yıldan azsa bu hükümlünün gelsin cezası çeksin diye, gel cezanı çek diye bir çağrı kağıdı düzenlenir. Hükümlü adres değişikliklerini mahkemeye Cumhuriyet Savcısına bildirmekle yükümlüdür. Aksi halde eğer bildirmemişse bu çağrı kağıdı gittiği yerde biz ona tebliğ ettik ancak kendisi evde yokturdu diyebiliriz.
Burada dikkat etmemiz gereken şey şu, yani yakalama ile ilgili olan kısım şu. Biz hükümlüye çağrı kağıdını gönderdik. Hangi sebeple olursa olsun, yani sonuç itibariyle biz ona ulaşamadık. Adresini değiştirmiş, işte kendisine kaynaklı bir sebep diyelim, daha doğru olur. Ulaşamadık. Ulaşamadığı zaman işte bu kişi hakkında bir müzekkereli yakalama emri çıkarılabilir. Ve <clears throat> bu ona gönderilen çağrı kağıdında şunlar değinir aslında. Ceza süresini ve cezanın hangi hükme ilişkin bulunduğunu belirten bir belge verilir arkadaşlar. Bakalım bunun devamında neler vardı. Hakimin rolü ise, biliyorsunuz normalde yakalama ile ilişkin şunu demiştik arkadaşlar. Yakalama normalde bir mahkeme kararı gerektiren bir şey değil demiştim dersin başında. Ancak bir istisnası var demiştik. Bu istisna da müzekkereli yakalamaydı. Eğer bir kişinin yakalaması soruşturma evresinde gerekiyorsa buna sulh ceza hakimi karar verir. Eğer kovuşturma evresinde böyle bir durum söz konusuysa da ilgili mahkeme tarafından yakalama kararı verilebilir arkadaşlar. Evet, yakalama, gözaltına alma işlemine veya gözaltı süresinin uzatılmasına ilişkin Cumhuriyet Savcısının emrine karşı hakime yapılan başvuru üzerine verilen serbest bırakma kararı derhal uygulanabilir. Yani bir kişi yakalandığı zaman yakalanmasına ilişkin yakalanmanın iptal edilmesine ilişkin bir dilekçe verebilir. Verdiği dilekçe de doğrudan ilgili hakime ulaştırılır. Sevk veya serbest bırakma işlemi ve sebebi sevk ve serbest bırakma tutanağına bağlanır. Yani sonuç itibariyle bir kişinin bırakılması ya da başka bir yere sevk edilmesi mutlaka bir tutanakla kayıt altına alınması gerekir ki kimin yaptığı, ne suretle yaptığı daha sonra da belli olsun diye arkadaşlar. Evet, yakalamanın kaldırılması ile ilgili evrak işlemleri ya da bir yakalamanın kaldırılması nasıl oluyor onlara bakacağız. Yakalama yetkisinin doğması için ilk önce de belirttiğimiz gibi hep bir kuvvetli suçun ya da suç şüphesinin varlığını gösteren somut delillerin bulunması gerekir. Böyle bir delil söz konusu olmadan zaten yakalama söz konusu değildir arkadaşlar. Bunların varlığında bir yakalama yapıldıysa kişinin de buna itiraz etme hakkı her zaman vardır arkadaşlar. Çünkü sonuç itibariyle bir kişinin özgürlüğünün kısıtlanması söz konusu. Tabii suçlu hali varsa çok da bir anlam ifade etmiyor o kişinin yaptığı itiraz ama yine de bir itiraz hakkı vardır arkadaşlar.
Yakalanan kişi savcı tarafından bırakılabilir. Yani eğer yakalama evresindeyse bu kişiyi savcı serbest bırakabilir. Gözaltına alınmasına emir verebilir veya tutuklanması ya da adli kontrol uygulanması talebiyle mahkeme huzuruna gönderebilir arkadaşlar. Kolluk savcının emri olmadan bir kişiyi serbest bırakamaz. Yani eğer süresi dolmadığı zaman savcı mutlaka ki emir alması gerekir. Yakalama işleminin iki doğal sonucu vardır. Yani bir kişiyi yakaladıysanız zaten ya serbest bırakmak zorundasınız ya da mahkeme tarafından tutuklanması talebiyle gözaltına alınmasıdır. Yani ya serbest bırakırsın ya da gözaltına alırsın. Gözaltında zaten belli bir süresi var. Daha sonraki süreçte de mahkeme karar verir. Yani tutuklanacak mı yoksa kalacak mı? Ona da zaten hakim veya mahkeme karar verir arkadaşlar. Evet, yakalama işlemine gözaltına alma ve gözaltı süresinin uzatılmasına ilişkin Cumhuriyet Savcısının yazılı emrine karşı demin de bahsetmiştim. Yakalanan kişi de itiraz edebilir. Müdafi yani suç şüphesi altında bulunan kişinin avukatı ya da eğer bu kişi yaş küçüklüyse ya da kısıtlıysa onun kanuni temsilcisi, bununla birlikte evliyse eşi, birinci veya ikinci derece kan hısımı. Bu dereceleri ben diğer derslerde anlatmıştım ama burada anlattım mı bilmiyorum. Bu işinize yarayabilir. Şu dereceleri ben buraya tekrar anlatayım. Şimdi bu siz olduğunuzu düşünün. Dereceler karışıyor çünkü. Bu sizsiniz. Sizin birinci derece akrabanız üst soy ve alt soy olmak üzere iki tanedir. Bu anne baba. Bunlar da çocuk. Yani birinci derece akrabanız bunlardı. Bakın neden birinci derece dedim? Çünkü arada bir çizgi var. Her çizgi bir doğumu ifade eder. Peki burada bakın ikinci derece demiş. İkinci derece kan hısımı kimdir? Ona bakacağız. İkinci derece olabilmesi için şu çizginin bir tane daha olması lazım. Yukarıya doğru gittik. Anne babanın anne babası kim olur? Nene, dede olur mesela. Bunlar da ikinci derece. Yine çocuk olabileceği gibi çocuğunuzun da çocukları yani torun diyelim şuna da. Torunlarınız da ikinci derece akrabanız. Peki sadece nene dede mi benim ikinci derece akrabam? Tabii ki hayır. Sizin bir de kardeşiniz olabilir. Şöyle uzak bir köşeye çizeyim. Bu da kardeşiniz olsun.
Bakın sizin kardeşinizle aranızdaki bağ anne babanızdan gelir. Dolayısıyla araya bir çizgi de buradan gelir. Bakın bu da ikinci derece oldu. Yani ancak bunlar üst soy, bu alt soy, bu ise yan soy olur. Yani ikinci derece akrabanızdır. Dolayısıyla diğer dereceleri de anlatayım isterseniz. Çünkü başka bir yerde karşınıza çıkabilir. Bunlar önemli. Peki hocam benim amcam dayım kaçıncı derece akrabam oluyor diye düşünecek olursanız. Bakın amca dayınız olsun şunlar da amca, dayı, hala, teyze hepsinde bu simgelesin. Bunun da oluşabilmesi için yani birinin amca dayınız olabilmesi için ilk önce sizin anne babanıza, anne babanızın anne babasına, oradan da o kişiye gelmesi gerekir. Yani arada bir çizgi yani bir derece daha var. Bu da üçüncü derece. Peki sizin kuzenleriniz kaçıncı derece olacak diye düşünürseniz bunlar da onun çocukları olacağı için araya bir çizgi daha gelir ve dördüncü derece olur arkadaşlar. Bunu akrabalık bağınıza göre doğru ataya giderek her gittiğiniz yola da bir çizgi çizdiğinizde kim olursa olsun kaçıncı derece akrabanız olduğunuzu kendiniz de belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki biz burada kan hısımı demiştik. Bir de kayın hısımı var. Onu da muhtemelen daha önce duymuşsunuzdur ama burada kayıtlara düşsün diye ben tekrar ediyorum. Evlendiğinizi farz ediyorum. Bu da eşiniz olsun. Sizin akraba derecelerin yani eşiniz sizin böyle bir sisteminiz olduğuna göre muhtemelen bunun aynısı eşinizde de vardır. Ona da burada aynısı olsun. Senin annen baban eşinin de birinci derece akrabasıdır. Senin çocuğun eşinin de birinci derece akrabasıdır. Senin torunun da eşinin ikinci derece akrabasıdır. Ancak aradaki tek fark onlar çocuk hariç, çocuk yani alt soylar hariç kayındır arkadaşlar. Çünkü bir kişinin kendi çocuğu kayın olmaz. Yani şu işte anne babası kaynana, kayınbaba. Yani alt soy hariç arkadaşlar. Ben bunu alta yazdım ama yanlış anlaşılmasın. Alt soy hariç geriye kalanların hepsi kayın olur. Yani zaten erkek kardeşine kayın derler. İşte anne babası kaynana, kayınbaba, işte nenesi, dedesi yine kayın olarak nitelendirilir arkadaşlar.
Evet, bunlar kalsın burada. Devam edelim. Yani bu bir kişinin yakalandığı zaman neden bunları çizdim? İkinci derece kan hısımı dediği için burada ikinci derece kimdir onları görün diye çizdim bunu. İkinci derece kimmiş burada bakın. Nenesi, dedesi. Birinci derece anne babası, kardeşi ve çocuğu, aynı zamanda torunu da bir kişinin serbest bırakılması için Cumhuriyet Başsavcısı yani ilgili mahkemeye itiraz edip sulh ceza hakimine başvurabilir arkadaşlar. Yakalanan ya da gözaltına alınan kişi hakimi karşısına geldiğinde hakim kişiden bilgi alır. Kimliğini tespit eder. Sonra savcının mütalasını, yani mütalaa dediği şey burada savcının o konuyla ilgili açıklamasını, görüşleri, düşünceleri, bunları da alarak karar verir. Eğer bu işlem kovuşturma aşamasındaysa, gerçekleşirse yetkili mahkeme önüne çıkarılır. Yetkili mahkeme tutuklu ya da tutuksuz yargılanmasına karar verir arkadaşlar. Yargılama işlemi elbette ki bir tutanağa bağlanır. Tutanakta da bu ifadelerin bulunması gerekir arkadaşlar. Tek tek söylemeyeceğim onları. Peki geçiyorum. Şurada bir kişi yakalandığı zaman ona kolluk kuvvetlerinin haklarını söylemesi gerekir. Yani birçok yabancı filmde ya da yerli filmde de bunları siz de duymuşsunuzdur. Bunları söylemesi gerekir. Kanuni bir kuraldır arkadaşlar. 10 tane hakkı vardır. Yani bir kişinin ilk yakalandığı zaman. Onlar nelerdir? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bir kişi yakalandıysa hangi sebeple yakalandığının bildirilmesi gerekir. Hakkındaki iddiaları söylenmesi gerekir. Susma hakkına sahipsiniz denilir. Ancak susma hakkına sahip olan kişi kimliğini açıklamak zorundadır. Yani kimlik bilgilerini ver, annenin adını, işte adını, soyadını, TC kimlik numaranı ver. Ondan sonrasını istersen cevap verme diyebilir. Bir müdafiden, bir avukattan yararlanma hakkı olduğu söylenilir. Yine eğer avukattan yararlanabilecek gücün yoksa sana baro tarafından bir avukat gönderileceği de söylenir. Sonra yakalandığı kanuni temsilcilerine haber verilecektir. Bunu da kişiye söylerler. Ayrıca daha önce de görmüştük hatırlarsanız bir kişi yabancı olabilir. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayabilir. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmadığı için kişinin ailesi, akrabası, efradı da burada değil dolayısıyla. Böyle bir durumda da o kişinin yazılı itirazı yoksa bağlı bulunduğu konsolosluğa, yani hangi ülkenin vatandaşıysa o ülkenin konsolosluğuna haber verilir demiştik arkadaşlar.
Yakalanmaya itiraz etme hakkı her zaman vardır. Yani böyle bir dilekçeyi verirseniz hakim de yani görevler de yetkili hakime ulaştıracaklardır. Yakalandığı zaman lehine olan hususları da ileri sürme hakkı vardır. Yani mesela atıyorum şöyle bir olay yaşanmış olabilir. Bir kişi kuyumcudur. Kuyumcu, bunu tamamıyla şimdi hayal edin arkadaşlar. Atıyorum. Şu bir kuyumcu. Şu da bunun ortağı olsun. O da bir kuyumcu. Bunlar ikisi arasında kavga etti. Sonra dediler ki sen buradan bir şey alamazsın. O da ben alırım falan dedi ve kasadaki malı aldı, kaçtı gidiyor. Halbuki malın yarısı zaten kendisinin, belki de çok daha fazlası orada. Koşarken orada bir polis yakaladı bunu. Dedi ki ne sen nereye koşuyorsun? Kuyumcuyu mu soydun? Dur bakayım dedi. Ver elindekileri. Dedi ki ne ya yok bunlar benim malım işte ben adamla tartıştım. Bunlar zaten benim de şöyleydi böyleydi gibi şeyleri deme hakkı vardır. Zaten lehine olan bir hususu söylemesi de gerekir. İfade alma öncesinde müdafi ile görüşme hakkınız vardır. Yani ilk yakalandığınız zaman Cumhuriyet Savcısı tarafından ya da kolluk kuvvetleri tarafından sizin ifadeniz alınacağı için kişi ben ifade vermeden önce avukatımla görüşmek istiyorum diyebilir. İsterse müdafi de yani suç işlediği düşünülen kişinin avukatı kişiyle birlikte ifade odasında bulunabilir arkadaşlar. Evet, bundan sonraki son iki slaytımız arkadaşlar. 2 veya 3, pardon 3'müş. Yakalamanın kaldırılması aşamaları ve içeriği. Yakalama işlemi bir ceza olmayıp bir yargılama hukuku tedbiridir. Yani dolayısıyla bir kişi yakaladığınızda ona ceza kesmiş olmazsınız. Yani sonuç itibariyle bu bir tedbirdir ki sonu daha kötü şeylere çıkmasın diye. Yakalama işleminin bir müzekkereye dayanması durumunda müzekkereli yakalama söz konusu olacağını daha önce söylemiştim. Bunu da Cumhuriyet Savcısı talep eder. Suç ceza hakimi tarafından düzenlenir. Kolluk elinden ya da tutuk evinden, yani tutukluyken cezaevinden kaçan bir kişinin de yakalama emri savcı ya da kolluk kuvvetleri de hemen bir yakalama emri düzenleyebilir. Yani normalde bunu yakalama emrini kim düzenler demiştik? Hakim düzenler demiştik ama mesela düşünün, kolluğun elinden kaçmış kişi bunun yakalanması için hemen hakimi buna bir emir düzenle demek bayağı bir uzun sürebilir. Dolayısıyla o arada kişinin de kaçması söz konusu olabilir. İşte böyle durumlarda savcı ya da kolluk kuvvetleri hemen yakalama emri düzenleyip onu bütün yurda duyururlar arkadaşlar. Yakalama müzekkeresi Yani dolayısıyla bir kişinin yakalanması için de hakim tarafından ya hakim ya da böyle bir durumda savcı veya kolluk kuvveti bir müzekkere düzenlemişse bunu kolluk kuvvetlerine ve kamu organlarına hitaben düzenler. Neden kolluk kuvvetlerine ve kamu organlarına demiş? Çünkü birincisi kolluk kuvvetleri bu işin yapan asli unsurdur ki onlara mutlaka yapılması lazım. Aynı zamanda diğer kamu organlarına da haber verilir ki bu kişi geldiğinde bir kamu organı ile bir irtibatı bulunduğunda ilgili kişilere haber verilsin diye. Yani mesela atıyorum adam işte Adana'da bir suç işledi. Maraş'ta yaşıyordu. Maraş'a geldi ve Maraş'ta kendi işlemlerini yapacak nüfus müdürlüğüne gitti. Suç işleyen kişi her yerde polis tarafından aranıyor. Ancak adam devletin kamu organına gelmiş ve orada kimsenin haberi olmadığı için bu kişi işlemlerini rahat bir şekilde yapabilir. Ama oradaki müdürlüğe de haber gelmişse o kişi oraya geldiğinde kendisi bir şey yapamaz. Çünkü öyle bir yetkisi yok. Ama kolluk kuvvetine haber verir. Evet arkadaşlar, buradan da devam ediyorum. Evet, ülkemizde 2012 yılından beri UYAP sistemine geçildi. UYAP sistemine geçildiği için bu yakalama emirleri doğrudan yazıyla resmi yazıyla, posta yoluyla sağa sola gönderilmiyor. Doğrudan elektronik ortamda bütün ilgililere ulaştırılıyor. Buna da UYAP KİHBİ sistemi deniliyor. Açıklaması burada var arkadaşlar. Peki burada neler ön planda tutulur? İşte suçun işlendiği yer, nüfusa kayıtlı olunan yer ve ikamet edilen yer bu kriterlere göre ilgili kolluk birimlerine gönderilir arkadaşlar. Aynı zamanda bütün kolluk kuvvetleri birisinin TC kimlik numarasını sorguladığında o kişi hakkında bir yakalama emri olup olmadığını görebilir arkadaşlar. Son olarak yeniden yakalama yasağı. Arkadaşlar şöyle düşünüyorum bunu. Bir kişi yakalandı bir suç işlediği şüphesiyle, ancak gözaltına alınmanın belli bir süresi var. Mesela sadece tek bir kişi ve tek bir suçtan dolayı gözaltına alınmışsa, daha doğrusu suçtan demeyeyim, suç işlediği düşünüldüğünden dolayı gözaltına alınmışsa bunun belli bir süresi var. 24 saat süresi genel olarak böyle. Ancak bu çeşitli sebeplerle işte 2 gün olabiliyor, 3 gün olabiliyor, 4 gün olabiliyor, 12 güne kadar gözaltında tutulma gerçekleşebiliyor. Tabii ki çeşitli sebepleri var.
Ancak bir kişi gözaltına alındıktan sonra o gözaltına alındığı işlemle ilgili olarak yeniden yeterli bir delil ya da başka bir şey ortaya çıkmamışsa bu kişiye bir daha tekrar yakalama yapılması kanunen uygun değildir arkadaşlar. Ona bir yakalama yasağı getirilmiş. Yani mesela atıyorum işte ben hırsızlık işlediğimden dolayı, hırsızlık suçu işlediğimden dolayı yakalandığımı farz edin. Yakaladılar ama baktılar beni bir gün gözaltında tuttular. Gözaltından sonrasında da herhangi bir delile ulaşılamadı. Daha fazla beni içeride tutmaya hakları yok. Dolayısıyla bırakırlar. Bıraktıklarından sonra da yeniden bir delil ya da başka bir şey ortaya çıkmadıysa tekrar beni gözaltına aynı sebepten dolayı alamazlar arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz da bu kadardı arkadaşlar. Umarım size faydası olmuştur. Gelecek ders görüşürüz. Kaydı burada kapatıyorum. Herkese iyi akşamlar.